Hadi. Heh. Alo. Halamın oğlu. Neredesin, ne yaptın? Kapıdayız biz de.
Ya bırak şimdi kapıyı bakıyor oğlum sen. Hakkı geldi mi Hakkı?
Ha? Hakkı? Hakkı bilmiyorum ya. Sen neredesin?
Kardeşim soru hoş da cevap nahoş. Sen şimdi söylediğim her şeyi alıyorsun, yazdıracağım adrese. Geliyorsun Ahmetciğim. Gelirken de kimi bulursan getir.
Oğlum çekim başlayacak lan birazdan.
Ya oğlum hemen gelin halledelim işte. Eğer hemen gelmezseniz ben çekime gelmiyorum .org.
Ölüm kalım meselesi mi lan?
Yani... Kardeşim hemen gelin, acele gelin oğlum ya. Burası dökülüyor ya, dökülüyor ya.
Ulan! Hemen arabaya! Arabaya gelin çabuk!
Ne oldu lan?
Arabaya!
Ne oldu lan?
Kavga var!
Ne? Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Allah seni! Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bağırmayın lan! Üst katta insan yaşıyor oğlum. Yengeyi niye getirdiniz lan?
Oğlum işte kalabalık gelin dedin ya. Çağırdın geldik kavga var diye.
Lan anahtar istemişsin, nerede kavga?
Ateşli silahları yok muydu ya? Ateşsizleri de zayıfım ben ya.
Kavga mavga yok oğlum ya. Zeynep yengeye kusura bakma seni de buraya kadar sürüklemişler.
Yani kavgada pek iyi değilim ama artık elimden ne gelirse.
Sen kavgaya karışma Zeynep. Kavga benim işim. Sen otur şöleni izle.
Kavga yok diyorum, şölen diyor ya.
Oğlum niye geldik biz buraya? Ne yapıyoruz biz burada?
Güzel soru.
Bir dakika lan, burası Pınar'ın evi değil mi? Abav, yoksa kızın abileri bastı mı lan sizi çapkın? Oğlum bu kıyafetler ne? Postacı. Kaç postacısın lan sen? <laughs> Esprideki kaliteyi gördün mü?
Ben seni dinleyip kızın kapısının önüne çiçek bırakmıştım ya.
Ne çiçeği?
Aşk işi mi?
Aşk maşk yok oğlum ya. Hoşlantı sadece.
Arkadaş hala hoşlantı diyor. Ama kızın hoşuna gitti deme. Kız bayıldı deme. Arkadaş biliyoruz biz bu işleri.
Ya yok. Kız materyalist çıktı. Çiçek yemiyor ki diyor. Bana ne faydası var diyor. Musluğu tamir etsen daha iyi dedi ya.
Sen de musluğu tamir etmeye gittin.
Onu hallettim ya, musluk tamam. Yalnız burası bildiğin bataklıkmış ya la. Ya döşemeleri eskimiş, içerideki döşemeleri görmen lazım ya. Korniş çıkmış. Evde bir tane sigorta var. İlk çıkan büşon var ya kardeşim burada. Yani sigorta falan değil ha. Hani manuelliğinden falan geçtim yani. Bildiğin bozuk para fırında lan. Tarihini gördüm oğlum. Duvarlar işte biraz nemli. Yalnız evin su tesisatı onu yapmamıza müsaade etmiyor. Öyle bir sıkıntısı var evet.
Kardeşim şimdi bu duvarların kesin boyanması lazım. Her yer nem olmuş ya burada. Şimdi bu duvarları boyamazsa bu kız veremden ölür. Ya ölmeyebilir de verem kesin olur yani.
Mobilyalar da bitik durumda. Benim depoya bile koymam ben bunları ya.
<laughs> Yapmasını biliyorsun. Ne yapacağız şimdi?
Vallahi dört bir yandan daracağız. Kafaya taktım bir kere. Yapacak bir şey yok.
Yalnız sete geç kalıyoruz be abi.
Sadece başlamadan bitiremezsin bir işi. Akarsuları durduramazsın. Hadi abisi.
Haydi bak.
Hadi lan.
Ben de mi yapacağım oğlum? Starım lan ben, star. Elimden gelmez.
Oğlum Türkiye güzeli cam sili almış vestiyer siliyor Allah aşkına. Elini taşın altına koymuş. Sen de bir şey yapsana Ahmet Kural ya. Kulağında pislik var ya. Allah aşkına şunu al. Değiştiriyorsun. Hadi acele. Şu malayı da al. Bir de alçı yapıyorsun.
Alo. Sermet abi selamünaleyküm. Abi bu kolumdaki alışımlar alüminyumdan ya. Onun veriminyum olanlarından varsa bir yaptıralım abi ya.
Öyle kadın iş yapıyor diye iyi denilmez abicim. Yeşilçam parodisi çekmiyoruz. Allah Allah. Bana kadın lazım, temizlikçi değil. Öyle bana ünlü ama iş yapıyor mimikleri yap.
Nasılsınız koçlarım? Hazır mıyız sahneye? Ezber mezber her şey tamam değil mi?
Tamam tamam.
Aman gözünüzü seveyim. Bakın bu sabah aksattık programı. Bir kere de çekelim bitsin.
Hakkı Bey, sizi bugün pek bir mutlu gördük.
Mutluyum Murat. Mutluyum. Şeref, itibar, haysiyet, gurur her şeyi bıraktım geldim bugün sete. Dedim ki ben bu işi hakikaten yapmak istiyorum. Zaten insan sevdiği işi yapmalı öyle değil mi Murat? Neyse şimdi girmeyeyim oralara. Hadi aslanlarım, hadi koçlarım. Hazırlıklarınızı bitirin, atlayın, gelin. Bir an önce şaheserimize devam edelim. Hadi çap çap!
Senin işi de hallettim Ahmet abi. Rahat ol sen.
Ne işi lan?
Anladın sen onu.
Neyi?
Hadi artık başlayalım ya. Kaç saattir bekliyoruz abiler burada.
Sakin ol şampiyon.
Tamam ben hazırım, hadi başlayalım.
Sen bunu her defasında böyle dövecek mi ya?
Bilmem. Ama iyi denk geldi. Ne dedi o? Kötü bir şey mi söyledi? Kötü bir şey söylediyse bir daha döveyim.
Haydi.
Ona göre dövdüm çünkü.
Of of. Yetti artık yetti. Yani işi gücü bıraktık, sizin kavgalarınızla uğraşıyoruz. Huzur evinde huzur bırakmadınız yahu.
Vallahi bana hava hoş. Anlattığınız olaylarla ilgili hiçbir suçum yok.
Esas benim bir suçum yok. Bütün kavgaları başlatan kendisidir. Sadi Bey de şahit.
Sadi.
Vallahi benim denk geldiklerim öyle. Öbürlerini bilmem.
Ulan ben senin Sadi gibi.
Böyle olmaz amcalar, böyle olmaz. Sizi defalarca uyarmama rağmen bir türlü kendinize çeki düzen vermediniz. Bana da seçenek bırakmadınız.
Hayırdır müdür bey, istifa mı edeceksiniz?
Vallahi bize hayır. Bundan sonra ilk kavgayı çıkaranı huzur evinden kovacağım, hodri meydan.
Kovmak nereden çıktı ya? Ne kovması?
Öyle mi?
Öyle.
Merve.
Merve'nin amına.
Müdür bey.
Ya amca ne yapıyorsun?
Allah müdür bey.
İbrahim amca yapma.
Bana vuruyor kendisi ki bak hiçbir şey yapmadım.
Hayır hayır, bana vuruyor, bana kovma.
Hak etti. Hak etti. Normalde bunu dürüp götüne sokardım ama senin yanında yapmam. Hak etti.
Ne yaptım be amca? 2 dakika sabredemedin. Dışarıda saldırsam ben idare ederdim seni bak. Kovdurdun kendini durup dururken.
Durup dururken ne lan? Durup dururken ne? Duymadın mı? Merve diyor. Sen ne duydun?
Kim Merve ya? Gizli bir küfür mü aranızda? He? Küfür mü? Küfür mü? He?
Küfür olsa gene iyi. <laughs> Amına. Küfürden de beter.
Vay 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 vay.
İbrahim, hop! İbrahim! Üniversitede okuyor okuyor unuttunuz kardeşlerinizi ya. Selam veriyorum. İnsan bir alır.
Erol sen miydin? Ben müziğin sesinden duyamadım da.
Gel kardeşim. İbrahim nasılsın kardeşim? En son aramızda bir tatsızlık oldu. Kalmadı değil mi?
Laf olmaz.
Bravo. Kardeşiz biz İbrahim. Kardeşler anladın? Ara sıra böyle aralarında hır çıkaracak ki değerlerini anlasınlar. Ne yapıyorsun sen? Nasıl gidiyor? Okuyor mu lan hala?
Evet Erol. Fakültedeyim. 2. sınıfa geçtim. Kısmetse 3 senem daha var.
Oğlum sen ne boş işlerle uğraşıyorsun ya. Ne diyorsun sen? Ne yapıyorsun? Gel bana ortak ol. Vaktini boşa harcama.
Çok teşekkür ediyorum Erol. O taraklarda bezim yok. Mümkünse kaçak sigara, kaçak saat, parfüm satmak istemiyorum. Tahsil hayatım var.
Sen bilin kardeşim. Korkunç saygım var sana vallahi. Sen iyi okuyorsun ama ya. Ben geçen sizin okulun bahçesine girdim. Kızlarla erkekler yan yana. Ben okuyamam vallahi. Ahlakım müsaade etmez. Terbiyem bozulur. Karakterim değişir. Yoldan çıkarım be oğlum.
İnsanın tabii aklı fikri yolda olunca o yola çıkmak için her şey mübah olur. Her şeyin başı niyet Erol. Her şeyin başı niyet. Ben okula geç kalıyorum, sınavım var malum.
Sen kaç kaç. Ben yarın görüşeceğiz seninle. Geleceğim yanına. Hadi bakalım.
Nasıl görüşürüz? Okulda mı görüşeceğiz? Fakülteye mi geleceksin? Yok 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 yok. Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Neyse. Manitayla kömürlük işim var benim şimdi. Yarın konuşuruz. Haydi.
Nasıl konuşacağız ya? Konuşsaydık işte burada. Hazır buradayken konuşsaydık. Sonra sonra.
Yani Raci'nin amakı hayali gibi düşün. O zaman sanki sorunun cevabını nasıl bir şey gelecek bilmiyoruz ama. Metafizik, agnostizizm ve ilahi feyiz. Yani aslında eşteş konular bunlar. Bu konu üzerine gidersek bence dehlizleşebiliriz.
Hop! Hah! Kardeşlerin en güzeli. Kardeşim mi? Nasıl buldum seni? Güzel sürpriz ama değil mi?
Erol dostum, biz de arkadaşlarla sınav sorularını çalışıyorduk.
Bırak şimdi. Bu güzel arkadaşların adı yok mu? Aa, Erol ben.
Merve.
Sus lan! Cibiliyetsiz. Vay be. Ülkemin gençliği oturmuş kantinde ders çalışıyor. Orospu çocuğuyum, gözlerim doldu ama serde erkeklik var, ağlayamıyorum.
Erol senle şu kenarda bir konuşsak ya.
Hiç gerek yok. Düzeninizi bozmayın benim için. Otur yavrum. Otur İbrahim. Ben burada takılırım.
Sıkıntı yok Ayşe.
Merve saat kaç?
Saatim yok.
Niye yok?
Sevmiyorum.
Ama Merve, 22 sene sonra belki sen bu ülkenin ilk kadın başbakanı olacaksın. Saatsiz, parfümsüz Türkiye mi yönetilir?
Erol yeri değil şu an.
Bence tam yeri. Bilakis tam yeri. Mesut, göster oğlum malzemeyi. Göster. Tik tak.
Mesut.
Gezdir. Tik tak, tik tak, tak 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 tak. Yapıştır. Döndür oğlum, döndür. Döndür, tık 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 tık. Aa, güzel, seri. Nasıl bir şey istersiniz Merve Hanım? İnce uçlu, kalın gövdeli, altın başlı.
Erol biz seninle kenarda şöyle bir konuşalım gel.
Merve Hanım, siz saatlere baka koyun efendim. Ben az sonra geliyorum.
Erol dostum burası üniversite. Biz burada ilim irfan yapıyoruz. Yeri değil yani. Biliyorum ekmek parasına ihtiyacım var ve fakat zıkkım ye kavat. Yarım kafiye.
Korkma lan. Yenge hanımdan para almayacağım. Bedava vereceğim.
Ne diyorsun lan?
Yengemiz değil mi oğlum? Bırak şurada satışımızı yapalım. Seni de göreceğiz yani. Vedat, oğlum malzemeyi göster. Aydınlık insanların gözü gönlü açılsın amına koyayım. Hadi tik tak tik tak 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 tak. Dolaştır. Güzel. Salla tak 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 tak. Evet.
Erol yeri değil gerçekten dostum yeri değil ya.
Ah, İbrahim yenge de güzelmiş ha. Vallahi bravo. Kedi olalı bir fare tuttun ha. Isırdın mı lan? Ha? Isırdın mı? İttirme oğlum, ellerim cebimde.
Erol burası hayvanat fakültesi değil. Merve benim şeyim, arkadaşım, ahbabız.
İbrahim kendine gel. Beni mi yiyorsun? Kıza nasıl baktığını gördüm. Sen rahat ol. İki vakte kadar senin yatağına atacağım onu. Halledeceğim, rahat ol.
Dur lan.
Bitti mi? Efendim bitmedi. Siz değerli üniversiteli genç kardeşlerimiz parfüm ve saatle yetinemeyenler için daha başka hizmetlerimiz de vardır efendim. Kampüs kampanyası devam ediyor. Onur, göster hazineyi yavrum. Ayrıca, alo, yurt hizmetlerimiz de var. Esmer. Vay be. Demek ki bu malzemeye üniversiteler bile hazır değil daha ha. Polis. Efendim ben şöyle size demoları, malzemeleri bırakayım. Eminönü'nde benim efendim dükkanım var. Oraya bekliyorum sizi. Gençler yürüyün. Kop. Kop kop. Tik tak tik tak tik tak. Memur bey iyi günler efendim. Hayırlı vazifeler. Allah yardımcınız olsun efendim. Güneşimi kesme.
Erol. Benim için hemen gelsin demişsin. Hep yapamayacağım şeyler istiyorsun. Ne oldu söyle bakalım. Önemli bir şey mi var?
Ben seni kardeşim bildim mi İbrahim? Nasıl kıydın sen kardeşine?
Ne yapmışım ki?
Vallahi yapılmaz bu.
Ne yapmaz ya?
Bu yapılmaz.
Bu ne lan?
Sen kocaman büyük bir hırsızsın İbrahim. Biliyorsun değil mi?
Ne çalmışım ki?
Melis'in kalbini.
Melis kim lan?
Penceredeki memelerin sahibi. Melis inceden aşık olmuş sana kardeşim.
Olur mu öyle şey ya? O senin sevgilin Erol. Sen ne diyorsun?
Dünya hıyanet dünyası. İnsanlar hain. Oluyor demek ki. Beni de sana ulaşmak için basamak olarak kullanmış İbrahim. Sana ulaşmak için bana tırmanmış.
Tövbe, tövbe de Erol, tövbe de. Benim bunlarla hiçbir alakam yok.
Tamam belki bilinçli bir şekilde yapmamışsındır kardeşim. Ama senin o mağrur duruşun, ilgisiz alakasız tavırların etkiliyor be kardeşim kızları.
<laughs> Yok artık. E sen mi kuzum? Yani etkileyici bir havam var tabii ki. Onu ben biliyordum ama bunu sadece ben biliyorum zannediyordum.
Sen bana bunu nasıl yaptın İbrahim? Nasıl kıydın kardeşine?
Yahu kıyma falan yok kardeşim. Ben zaten Merve'ye aşığım biliyorsun. İlk fırsatta açılacağım ben ona. Serenatım bile hazır.
Merve kim ya?
Merve şey hani bahsetmiştim ya Erol.
Ya boş ver şimdi onu. Un ufak etmişsin kızı oğlum. Şimdi hiçbir şey yokmuş gibi çekip gidecek misin?
Nasıl ya?
Ben çekildim artık aranızdan kardeşim. Ben mutlu olmadım. Sen mutlu etmelisin. Misyoner seviyor.
Ne mutluluğundan bahsediyorsun sen Erol? Benim mutluluğum ne olacak? Benim tahsil hayatım daha yeni başladı. Benim 3 sene fakültem var, 2 sene master'ım, 2 sene doktoram, 2 sene askeriyem. Toplam 9 senem var. 9 sene olmaz.
<clears throat> Babasına da mı böyle söyleyeceksin? He? Ha ben yerim, babası yemez bunu.
Ne babası ya?
Şam babası. Kız babasına sevgim var demiş. Halvet olduk demiş. Adam seni arıyor her yerde İbrahim. Tabii. Yakalarsam donsuz, sabaha kadar sabunsuz deyip duruyor. Ben de saygıdan senin ismini verdim. Girmeyeyim dedim babayla oğul arasına.
Ne Erol, ne diyorsun sen? Ne halvetinden bahsediyorsun ya?
Ben diyeceğimi dedim kardeşim. Bu sırttan bıçaklamanı da unutmam. Yüzüne vururum ömür billah. Ha, bir şey demiyorum. Kardeşimsin. Hadi görüşürüz.
Bir dakika, bir dakika. Ya Erol, ben senin yanında iki defa gördüm Melis'i. Yolda görsem tanımam.
Nasıl hamile kaldı bu kız o zaman? Diye sorar babası. Tahminen.
Ne hamilesi ya?
Ben ilgilenmiyorum artık o kadından. Küsüm ona. Beni sana ulaşmak için basamak olarak kullanmış. Hadi görüşürüz. Ha. Bu arada ben 100 gram inciye 2 kilo billuru değişecek adam değilim. İbrahim, kendine gel.
Ne hamilesi Erol? Ne Melis'i ya Erol?
Nasıl hamile kalmış kız ya? Ne eli çabuk adammışsın, iki kere görmüşsün kızı bir de.
Ne olacak? Erol yapmış. Karıştırmış gene bir şeyler. Benim başıma bırakmış kaçmış.
Sonra?
Sonrası ne? Sonrası malum. Evlendim kızla. Okulda salladım. Çocuğa bakacağım diye bir tane de iş buldum kendime. 2 sene sonra Melis çocuğunu da aldı kaçtı gitti. Sevgili yapmış o arada. Aldattı beni.
Onu sormadım, Erol amca ne yaptı sonra?
Erol'un amına koyayım.
<laughs> Merve. Bu İbrahim. Benim kan kardeşim. İbrahim. Bu da Merve. Merve benim sevgilim. Girlfriend.
Nişanlıyız ama yüzük takmıyoruz kuzum.
<laughs> Belki siz tanışıyorsunuzdur. Aynı fakültedeymişsiniz.
Tanımıyorum.
Olsun. Saçlarda modayı yakalamışsın. Güzel. Nazar değmesin. Sen de çocuk olursa adını Erol koy. Dişi erkek fark etmez. Erol abin affetmez.
Öncelikle aramızdaki yeni çiftimize. Sonralıkla filminize. Filmimize. Hakkıyla Şenol'a. Murat'ın alengirli dalgasına en kısa zamanda onu da aramızda görmek istiyorum. Oley! Ahmet'in önündeki tertemiz bembeyaz sayfaya. Oley! Başka kaldı mı ulan? Sen kaldın.
Abi.
Tamam. Bana. Oley! Hadi lan için köfteler zaten içmeye bahane arıyorsunuz.
Allah mutluluğumuzu bozmasın abiler. En kötü günümüz böyle olsun.
Abi! Eyvallah sadece.
Annem artık eve dön, geç oldu dedi de.
Oturuyorduk be yenge.
Hakikaten ha. İnsan hayatında kaç defa Türkiye güzeliyle aynı masaya oturur ya? Allah aşkına gitmeyin ya. Yenge kalsana.
Maalesef gitmem lazım.
Diyorsun.
Bırakayım bari ben de seni taksiye kadar.
Şu güzelinden bahsetmeyi unutma.
Ben de.
Bana da duş jeli.
Sadece yalnız biz yengeyi senden daha çok sevdik ha. Ona bir yanlış yaparsan bize yapmış sayılırsın.
Görüşürüz.
Kızın beline geleceksin, dikkat et.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ahmet telefonu mu çalıyor lan? Döverim lan ben bunu. Ben bunu da döverim lan. Lan arkadaş antika mıymış o ya? Şey yapma ya, o Cavit'le bir sorun olmaz. Ulan kızın evini baştan yarattık. Bize söylediği lafa bak psikopatın ya. Sıkıntı yok, Cavit de o ya. Şey yap. Hadi arkadaşlar ya buyurun, niye içmiyoruz ya? Eğlenmeye geldik.
Efendim Salih abi?
Neredesin?
He, şahit olma ya. Duymadın görmedin.
Ulan bankaya bensiz mi giriyorsun lan göt?
Yok yok, Ahmet abinin siparişini hallediyorum. Siz merak etmeyin beni, yarım saate yanınızdayım.
He tamam bekliyorum. Bana bak bir tane antika sehpa varmış lan. Onu okutmadın değil mi? O lazım bize ha ona göre.
Yok yok, depoda o ya. Para etmez ki o. Şişt, dur bir işim var, sonra görüşürüz.
Tamam tamam bekliyorum.
Salih abi, bir danışsana ya, sağ mı olsun sol mu? Geçenki ayak ne taraftı, ben unuttum onu ya.
Ahmet, Cevo büyük bir ihtimalle kesin gibi yani Feride'yi vuracak. Sağ bacağından mı vursun sol bacağından?
Ne yapacak dedin lan?
Cevo bir yanlış anlaşılma olmuş. Abort the mission. Mission'ı abort et lan. Abort the mission. Abort Cevo, abort. Abort da gel lan.
Ya bir sıkıntı yok tamam ya. O sehpa falan hallettik onu. Sehpa güvende. Zaten büyük bir ihtimalle tek sehpa güvende. Hadi arkadaşlar içelim ya, eğlenmemize bakalım ya. En kötü günümüz böyle olsun. Bugün zaten muhtemelen en kötü günümüz.
Sana bir gün olsun gülmedi hayat. Kaderim berbat İbro İbro. Burası gurbet, burası gurbet.
İbrahim amca hadi iyisin. Müdür bey vazgeçmiş. Kovmayacakmış seni.
Hadi ya.
Niye lan?
Bir şans daha verecekmiş.
Hadi yırttın ha İbrahim amca. Karda kışta dışarıda kalmak yok. Hadi yırttın.
İyi de bu adam durup dururken niye vazgeçti? Bana bak damat Ferit. Eğer Merve olayına gidip bu adamı anlattıysan, o yüzden beni kovmaktan vazgeçtiysen var ya, senin bacaklarını kırarım.
Benim ne alakam var ya? Sabahtan beri yanındayım. Hangi ara söyleyeceğim?
Allah Allah. Allah Allah. Bu adam niye beni kovmadı yahu?
Ya hadi odana. Hadi yırttın hadi.
Bırak ulan. Ben kendim yaparım. Bırak ulan. Ya bırak. Bıraksana lan. Lan.
Gitmiyor İbrahim. Müdür vazgeçmiş.
Biliyorum.
Neyi biliyorsun, neye gülüyorsun ya? Ya son ya o gideceksiniz bu zirvinden. Gitmediğini öğrenince üzülürsün sandım.
Ben kovdurtmadım oğlum. Müdüre ekstra para verdim. Lüks oda parası. 16 sene kovamazlar İbrahim'i.
Ben de kovulunca sevinirsin sandım.
Ne sevineceğim oğlum? Kardeşim o benim. Hem daha çok ekmeğini yerim ben onun.
Kestik. Ekip, ellerinize sağlık. En iyi dost, paydos.
Cümleten geçmiş olsun. Hakkı zamanımız azalıyor. Sayılı gün çabuk geçer derler. Ne yapacağız lan?
Kaldı 8 hafta Şenol. 8. 2 ay eder. 2.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.